Muz zamanı. Bugün Belinay Sude'ye muz tadımı yaptıracağız, değil mi anneciğim? Bugün güne çok enerjik başladım. Hemen emziren anne diyeti nasıl gidiyor anlatacağım. Şu emziren anne diyetimi yaparken ki içtiğim anne çayını hemen demliyorum. Şimdi görüyorsunuz ki hiç kilo veremedim. Desem de inanmayın, ilk hafta verdim ve ikinci hafta ve üçüncü hafta kaçamaklar yaptım. Aksine diyet yapmadım ya, ne oluyor? Bir an çaycı patladı sandım yani. Evet, aksine diyet yapmadım ama kilomu korumuşum. Çünkü neden? Diyet psikolojisine girdik ya. Demek ki çok fazla yememiş vücudum. Bu arada tripodun ışığını açmamışım. Şimdi daha netim galiba. Evet. Bir de şunu şöyle bir... Ve şuraya kek şeyi koymuş eşim. Hemen onu oradan kaldırayım. Şuraya peçete koymuş. Kahve köşem olmuş sana depolama alanı. Mutfağın havasını değiştirdim. Mutfağımı sevmiyordum. Bu bir şımarıklık değil ama büyük evden küçük eve taşınınca mutfağımı sevemedim bir türlü. Ama şu kahve köşem var ya, reklamlı değil bu arada. Bütün mutfağımı sevdirdi bana. Konumuz emziren anne diyeti. Nerede kalmıştık? 2,5-3 kilo yakın verdim ilk hafta. Şu anda da onu koruyorum. Akşam gene story'de paylaşacağım kaç kilo olduğumu ve bugünden itibaren, evet kızım, bugünden itibaren çok güzel bir diyete başlayacağım. Zaten Ramazan ayı da geliyor. Oruç tutabileceğimi düşünüyorum. Eğer çok zorlanmazsam. Sütlerim de var buzlukta sağdığım. Ek gıdaya da yavaş yavaş başladığımız için zaten çok da zorlanacağımı düşünmüyorum. Günler de kısa. Zaten hamilelikte 30 gün tutamadım. Çünkü doktorum tutmadı diye için tutmadım. Ama Mustafa oradaki oruç borçlarımın hepsini tuttum. 30 gün hamilelik, 30 gün sonrası 60 gün. Bir de Ramazan ayına denk geliyordu. 90 gün üst üste neredeyse oruç tutmuştum. Güzeldi yani. Ben oruç tutmayı küçüklüğümden beri tuttuğum için seviyorum. Neyse, burada dini şeylere girmeyelim. Oruç tutacağım için, oruç tutmayı da sevdiğim için zaten orada kilo vereceğimi düşünüyorum inşallah. Spora başlayamadım. Bir türlü kısmet olmuyor. Çünkü o kadar yoğun bir hayatım var ki anlatsam inanamazsınız. Zaten görüyorsunuzdur. Ama spora da başlayacağım. Akşamları Mustafa Uğur'la biraz oynuyoruz aslında. Bu da birazcık spor oluyor. Birazdan Belinay Sude'nin ek gıdasını verdikten sonra yürüyüşe çıkacağım. Hazır hava güneşliyken. 2 haftadır yağmur yağıyordu. Yani yürüyüşe de çıkamıyorum. Yürüyüş bir kere motivasyon kaynağı benim için. Gidiyorum, aktüel bir şeyler bakıyorum. Yürüyüş yaparken onları paylaşıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bu hafta, asıl bu haftayı mı başlangıç alayım yoksa 4. hafta olarak mı göstereyim bilmiyorum. Bence ben bu haftayı baz alayım. Bilemedim ya. Şimdi zaten 2,5 kilo vermişim. 2 hafta kaynak. Ondan sonra işte bunu bilmiyorum. Bunu siz yoruma yazarsanız sevinirim. Bu haftayı mı baz alayım yoksa ileriki haftalarımı? Çünkü 2 haftadır diyet yapmıyorum. Şimdi tekrar başlıyorum. Sil baştan. Neyse. Hedefim kaç kilo? 60-62 arası gayet zayıf duruyorum. Çünkü kemiklerim iri. Tartıda benim kas yapım bayağı bir iri olduğu için tartıda 60 kiloda görseniz bu kız biraz kilo alsın dersiniz yani. Ama hani bizim bu tartı takıntımız var ya, 59-58 olayım falan diye. Bu sefer bu yola başlamışken bir 58'i de göreyim diyorum. İnşallah tabii bunun için de ortalama bir 77'lerdeyim herhalde şu anda. Sabah tartıldım zaten, akşam paylaşacağım.
77'lerde olduğum için de ortalama 20 kilo mu vermem lazım? Şuradan başımdan duman çıkan bir efekt bulursam <laughs> onu oraya koyayım. O 20 kiloyu çok kısa zamanda vereceğim ve sağlıkla ve çok güzellikle. Vücutta hani 20 kilo verirsin ve hiç yani güzel durmaz ya. Ben aksine güzel bir vücut haline getireceğim. Belinay Sude de beni izliyor şu anda, şahit bunlara. Hemen şu anne çayımı yapayım. Ne olur ne olmaz. Sütümüze de zarar vermesin diye rezenedir, takviye çaylardır. Tabii ki içeceğim. Zaten detoks sirkesine falan başlamadım. Dolabımın içi detoks sirkeleriyle dolu. Ramazan'dan sonra da bebeğim de birazcık daha büyümüş olur. Hem şu an 6,5 aylık. Daha daha ilerleyeceğini düşünüyorum. Ramazan'dan sonra belki onları da içerim. Çünkü kilo verdikçe hani ben 67'ye belki kolay varabilirim. 67'ye kolay varmak inşallah. Su da kaynamış. 67'ye kolay varabilirim. Hemen yumurta haşlayacağım. Ama ondan sonraki 10 kiloyu vermek çok daha zor olacak. Çünkü vücuttan ne kadar kayıp olursa kaybetmek o kadar daha zorlaşacak. Ben yavaş yavaş hani aslında bu süreci 67'ye kadarki sürecimi çok fazla spor eklemeyeceğim ki 67'den 57-58'e kadarki olan sürecimi birazcık daha eklersem daha hızlı gideceğini düşünüyorum. Zaten spora da başlayacağım, yapacağım. Artık Ramazan'da mı başlarım, nasıl olur bilmiyorum. İki çocukla çok zor, çok yoğun bir tempoda bir hayatım var. Ama bunları yapacağım ve yaparken sizinle de anlam paylaşacağım. Artık paylaşmak istiyorum. Emziren Anne diyeti açtım. Diyeti açtım. <laughs> Diyeti açtım, evet. Sayfası açtım. Özellikle hani bu evet ana kanalımda da paylaşıyorum ara ara ama sadece emziren anne diyeti ya da normal diyette olanlar baksın, oradan birlikte ilerleyelim diye. Çünkü diyette olmayanlar öteki paylaşımlarımı izliyorlar falan. O yüzden haksızlık olmasın dedim. Sürekli de oraya emziren anne diyetiyle ilgili bir şeyler açmamak için bu kanalımdan da ilerlemeyi düşünüyorum. Yani emziren anne diyetiyle daha çok şey yapmak istiyorum, diyetle ilgili bilgiler. Buraya da az az arada nasıl gittiğini falan belli ederim M.Uğurlu'ma. Ya bu arada M.Uğurlum benim ana sayfam ve ana sayfam olduğu için ya ismini en başından beri o şekilde yaptığım için değiştiremiyorum ama ismini koy ya da ne bileyim çocukların baş harfinden bir isim oluştur. O şekilde yap. Araya da isim koy. Bu şekilde ismini bile bilmiyoruz diyorsunuz. Haklısınız da. Buna da bir düşünce ya düşünüyorum. Bu aralar var aklımda. Yoğunluk temposundan ona da fırsat bulacağım. <laughs> Neyse, emziren annelerimle bir diyet yolculuğuna vardık. Hemen çayımı kaynatıp yumurtalarımı haşlıyorum. Bugün Belinay Sude'ye de muz tadımı yaptıracağım. Ek gıda sayfasından da paylaşacağım zaten. Go, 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 cha, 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 ba, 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 Anne. Bugün Belinay Sude'nin tadım gününde muz var. İnşallah muzu sever. Pek gıda sevmeyen bebeğime bugün muz yedireceğim. Bakalım. Muz kabızlık yapan bir besin olduğu için bebeğime muzu sade yedireceğim bugün. Belinay, muz zamanı. <laughs> Muz zamanı kızım. Hadi bakalım. Hadi bir kaşık verelim bakalım, sevecek misin? Al bakalım. Olmuş. <laughs> Olmuş. <laughs> Olmuş. Hop. Vereceğim sana, vereceğim. Ama ilk önce bu şekilde tadına bak bakalım. <laughs> BLW benim için çok zor olsa da BLW'yi de bol bol yapacağız. Ama şu anda ben yedirme taraftarıyım. Ben zaten sevmiyor diyecektim. Muzu sevdi. Anneciğim sevdin mi? <laughs> Bir şeyler sevince Belinay Sude o kadar mutlu oluyorum ki. Al bakalım. Ama yedin bence. Bunu da hiç kafa çevirme şimdi. Sevdin sen de. Hı? Tatlı bir şeyler bu. Yok artık, muzu da mı? <laughs> Muzu da kus. Kus kızım ya. Kus, utanma. Utanma canım. <laughs> Ye. Hem yiyeyim istiyor hem kusayım istiyor. Anlamadım şimdi. Muzu sevdin. Ne dersin? Her şeyini muzlu yaparım vallahi sev diye. <laughs> Olur mu? Sev. Ne olur sev. Ne olur evet de. Evet de, evet de, evet de. <laughs> Kabul ediyorum, evet de. <laughs> Vallahi yedi. Tükürme. Tükürme. Tükürdün mü yoksa? Yok, tükürmemişsin. Tükürmemişsin. Yiyeceksin belli. <gasps> Yiyeceksin belli. <laughs> Çok mutlu oldum. Al bakalım. Al bakalım, al bakalım. <laughs> Ya kusma anneciğim ya. Bu ne? Masadan eksiliyor dostlar. <laughs> Muz da mı eksildi? Yok, vereceğiz. Yani ilk başlarda tabii ki bu tepkiler çok normal. Ama 1-2 ay sonra da hala bu tepkileri verirse o zaman yandık. Yandık kızım, yandık. Burayla ilgilen. Heh. Neyse, ben de kahvaltımı hazırlayayım. Karşılıklı kahvaltı edelim, olur mu? Bana süt var, sütçü kadın. <laughs> Gelsene anneciğim, gel. Geri geri mi emekliyorsun sen? Tut elimi. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Gel, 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 gel. Gel anneciğim. Gel, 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 gel. Elimi tut. Biraz önce tişörtümden tutup önden emeklemeye çalışıyordu. Bizim Belinay da geri geri emekliyor. Gel anne. Gel, gel. Gel. Gel, tut, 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 tut. Gel, tut, tut, tut. Gel annem, gel annem. <laughs> Geri geri. Geri geri gidiyor Belinay sırada. Gitti. Bay bay. Matın üzerinden ne ara oraya gittin sen? He? He? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Gel. Gel tutun bana gel. Gel. Buraya gel. Tut elimi.